Hem bereket hem de ahiret hazırlığı girecektir. Kalp ferahlatan ayet. Allah'ı anmak huzur verir. Bazen dua edecek halin bile kalmaz. Kalbin kırılır, konuşamazsın. İşte o an bir ayet yetişir imdada. Ela bizikrillahi tatmainnül kulub. Ra'd 28. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Bu ayet kalp sıkıntısı, stres, panik atak gibi durumlarda tekrar tekrar söylenerek zikir yapılabilir. Ne zaman okunmalı? Kalbin daraldığında, gece yalnız kalınca ruhsal boşluklarda, namaz sonrası içten tekrarlarla, zikirle ferahlayan kalp dünyanın yükünü daha kolay taşır. Dualarla yaşamak dua bir teslimiyet biçimidir. Bazen kabul olur, bazen daha güzeli için bekletilir. Ama asla karşılıksız kalmaz. Kur'an şöyle der: Rabbiniz şöyle dedi, bana dua edin, size icabet edeyim. Mü'min 60. Dua ederken unutma, Allah duanı duyuyor, daha dua diyor. Allah kalbindekini biliyor. Allah zamanlamayı en iyi yapandır.